Merhaba sevgili dostlar. Samsun Tekkeköy Çırakman Mahallesi Karaman Çiftliği'ndeyiz. Evet. Bugün nereye gidiyoruz Salim?
Bahçe.
Evet. Bahçeye gidiyoruz. Öğütme makinesiyle dalları öğüteceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Evet. Karşı bahçeye geldik. Salim Karaman arkadaşımız.
Araziye geldik.
Arazisine geldik. Salim, ne yapacağız bugün?
Çek cevizleri.
<laughs> Evet.
<laughs> Cevizleri öğüteceğiz.
Cevizleri öğütülecek. Cevizler hayal kırıklığı arkadaşlar. Neydi bunlar Salim? Toros muydu?
Hiç karıştırma.
Hiç karıştırmayalım aynen.
<laughs>
Hayal kırıklığı.
Fındıklar.
Evet. Fındık gayet güzel çiçekli.
Çiçekler.
Evet, erkek dişi mübarek. Çok güzel.
Bol çiçek var. Hatta geçmeye başlamış çiçekler.
Evet. Evet, artık geçiyor.
Kapanmaya başlamış artık.
Hadi bakalım, inşallah bol şey olur fındık. Tabii fiyat maalesef aşağıda 100 liranın altında. Yapacak bir şey yok.
Evet. Öğütülecek dallar arkadaşlar. Ceviz ağacı. Makinemiz. Şimdi az mola verdik. Evet. Bu da öğütülmüş ağaç. Ceviz ağacının dalları. Bu şekilde doğal gübre oluyor. Evet arkadaşlar. Sabah 8'den akşam 6'ya kadar öğütme işlemi yaptık dalları.
Böyle bir göster.
Göstereyim. Bu beyazlardan anlarsınız zaten talaşları.
Akşam üstüne çok belli olmasa da.
Evet. Bu şekilde son dalımızı da öğütüp bu işi bitiriyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.